Selamlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Biliyorum bu finali beklemek Thanos'un sonsuzluk taşlarını bulmasından bile daha uzun sürdü. Ama hiç merak etmeyin, gayet güzel, destansı bir Alien vs. Avengers finaliyle beraberiz. Hemen hızlı bir özet geçelim. Hikayede en son Tony Stark, Carol Danvers ve Miles gibi isimler gökdelen büyüklüğünde bir gemiyle hayatta kalanları alıp Mars'a, mutantların yanına gelmişlerdi. Kimseyi bulamayınca keşfe çıkmışlar ve orada Mr. Sinister'ın Xenomorph'larla beraber çalıştığı ortaya çıkmıştı. Ortaya çıkan alienlar Tony Stark'ı yakalayıp kuytu bir yere çekerken Miles onun peşinden gidip Carol'ı yalnız bırakmıştı. Her şey bitti derken de hayatta kalan son mutantlar Carol'ı kurtarmıştı. Toparlandıktan sonra olay yerine döndüklerinde Iron Man'in cesedini ve yanında ölü bir facehugger'ı bulmuşlardı ve her şey bitti diye düşünürlerken gökyüzünde Wakanda'nın gemileri görünmüştü. Evet, son noktamız sanırım burasıydı. Buradan sonra işler biraz daha karışıyor ve gerçekten güzel hale geliyor. Bu arada Servet'ten 20 dolarlık bir süper teşekkür gelmiş. Ben bu desteği ilk başta Türk lirası sanmıştım. Daha sonradan fark ettim dolar olduğunu. İnşallah herhangi bir yanlışlık olmamıştır. Çok teşekkür ederim destek için. Kesene bereket diye de söylemiş olayım ve konumuza dönecek olursak. Final bölümüne Mr. Sinister'ın topluluğuyla giriyoruz. Bunların liderleri var ya, öyle normal bir yerde bekliyor. Xenomorph'lar yaklaşmaya başlıyor ona. Sinister gayet sakin, alienların arasından geçerken bir zamanlar insandım, mutanta dönüştüm, bir sürü özel DNA sarmalını bu bedene aldım. Şimdi ise daha fazlası olacağım diyor. Alienlar adamı kollarıyla yukarıya kaldırıyorlar ve bir çıt sesiyle göğsü yaralıyor Sinister'ın. Kulakları tırmalayan bir çığlıkla Sinister'ın göğsünden kırmızı renkte bir xenomorph doğuyor. Diğer Sinister'ların bazıları amaçlarına ulaşmanın mutluluğunu yaşıyor. Bazıları da acaba ortaya çıkan alien'ın durumu ne olacak onu merak ediyor. Bu kırmızı xenomorph içinden çıktığı Sinister'ı yemeye başlıyor ve 24 saat içerisinde yetişkin bir fiziğe erişiyor. Ayrıca bu haliyle bütün alien'lardan daha büyük bir fiziğe sahip oluyor. Hani sanki Dwayne Johnson'ın yanında bir sürü Kevin Hart var gibi görünüyor, öyle söyleyeyim. Sinister'lar bu kırmızı alien'ın gelişmesini ve güçlenmesini takip ederken ellerinden geldiğince iyi bakmaya çalışıyorlar ona. Ancak kırmızı alien'ın belli ki başka planları var. Yanında ona yardımcı olan Sinister'ın kafasını patlatıyor ve ardından bütün alien'lar Sinister'lara saldırıp hepsini öldürüyorlar. Sanırım Sinister Xenomorph kendisini evrimin son adımı olarak görüyor burada. Diğer Sinister'ları da zayıflık diye düşündüğü için hepsini orada katletti. Burada durum bu şekilde ilerliyor. Peki özetle dedik ki Wakanda buraya geldi. Onların buraya gelişi nasıl oldu? Şöyle ki normalde bunlar dünyadayken uzay araştırmaları yapıyorlarmış. Yaptıkları araştırmalarda elde ettikleri bir gezegen sistemi var. O gezegen sistemine gitme adına da uzaya çıkartma yapmaya başlamışlar. Keşfettikleri yerde aslında ölmek üzere olan bir nebulaymış. Bu bulutsuya gidip yerleşmeye başlıyorlar. Wakanda yapana kadar kimse böyle bir kolonileşmenin gerçekleşebileceğini tahmin bile etmiyormuş.
Ama işte Wakanda teknolojisi sayesinde bu gerçekleşebilmiş. Ardından da bir sürü gemi göndermeye başlamışlar oraya. Bu gönderdikleri gemileri arka arkaya dizip merkez gezegen etrafında Satürn'ün etrafında olduğu gibi şerit oluşturmaya başlamışlar. Bu şerit gezegenin etrafında sürekli dönüyor. Yerleşim alanına dönüşmüş olan bu yerde de uzak lokasyonlar arasında gezintiyi hızlı hale getirebilmek için portallar yapmışlar. Hani öbür uçtaki gemilere veya dünya gibi farklı lokasyonlara rahat rahat gidebilir hale gelmişler. Bir gün de bu portallardan bir tanesinden bir adam geçiyor. Ama direkt yere düşüyor geçtikten sonra ve içinden bir tane alien çıkıyor. Sadece o adamla da kalmıyor. Portalın içinden alien ordusu gemilere akın edip önüne gelen herkese saldırıyorlar. Ne yakalarlarsa anında öldürüyorlar orada. Devamında da bu uzay Wakanda'sına gemilerden Black Panther polisleri gibi kolluk kuvvetleri inmeye başlıyor. Xenomorph'ların kolunu, bacağını, kafasını kesiyorlar, silahlarla vuruyorlar, kurtulmaya çalışıyorlar onlardan sürekli. Ancak Xenomorph'lar hem çok güçlü, hem sağlamlar ve de çok hızlılar. Wakanda kuvvetleri bütün güçlerini kullansalar da savaşın ne kadar uzayacağı belli değil ya da cephaneleri yetecek mi o da belli değil. Tam o sırada da Engineer'lar gelmiş o bölgeye. Uzay Wakanda'sındaki karışıklığı görüp aksiyon almaya karar veriyorlar. O yörüngenin bulunduğu yere bir alet gönderiyorlar. Bu alet gönderildiği noktada mikroskobik boyutta kara delikler açıyor. Kara delikler de 1 pikosaniye, yani saniyenin trilyonda biri kadar süreyle açılıp kapanıyor. Engineer'ların düşüncesine göre de bu xenomorph virüsünden kurtulmanın tek bir yolu var. O da virüslü olan gezegeni tamamen yok etmek. O yüzden böyle saldırıyorlar. Saldırılardan sonra uzay Wakanda'sına ait ordu bu defa Engineer'lara karşı saldırıya geçiyor. Engineer'ların buradaki amacı aslında yardım etmek. Ancak bu yardım etme düşüncesi yüzünden Wakanda'nın kurduğu imparatorluk yok oluşun eşiğine geldi. Wakanda da bunu Engineer'ların yanına bırakmayıp karşılığını veriyor ve Engineer'lar son nefeslerinde Wakanda tarafına Xenomorph problemi sırasında kurtarabildiğin kadar kurtar, geri kalanı da yak kurtul gitsin diye söylüyorlar. Wakanda tarafı bunu düşünerek hareket etmeye karar veriyor ve kurtarabildikleri bir iki tane gemiyle Mars'a gelip hayatta kalan kişilere dahil oluyorlar. Black Panther kalan mutantların yanına geldiğinde Tony Stark'ın cesedine yaklaşıp umarım huzur içindesindir diye söylüyor. İmparatorluğu soruyorlar ona, her şeyin yok olduğunu anlatıyor bu defa. Ve tam o sırada da Wakanda özel harekat kendilerine doğru yaklaşan bir hareketliliğin olduğunu söylüyor. Kendilerine doğru xenomorphlardan oluşan bir ordu geliyor ve onların arasında koskocaman kırmızı bir xenomorph var. Tchalla hemen gemiden ateş emri veriyor. Bu ateş gücüyle bir şey olmayacağını biliyor çünkü hem kendileri açıkta hem de xenomorphlar okyanus gibi geliyor. Nükleer atmamız lazım diye söylüyorlar ama bunu hemen kabul etmiyorlar çünkü Wolverine kırmızı xenomorph'u görmüş. Kafasındaki sembolden Sinister olduğunu anlıyor. Planları o kırmızıyı yok etmek. Planlarına göre de gelen xenomorph'ları 360 metre uzaklıkta tutmaya çalışacaklar. O sınırı geçenlere de Wakanda özel harekat müdahale edecek. Mutant ekibi de Manifest'in açacağı portalla kırmızı Xenomorph'un üzerine ışınlanacak. Ancak bu kırmızı Xenomorph normal diğerleri gibi değil.
Mutantların kendisine doğru geldiğini görüp onlara önce bir gülümsüyor ve hemen ardından oradan farklı bir yere ışınlanıyor. Meğer kırmızı Xenomorph sadece fiziksel olarak diğerlerinden büyük değil, aynı zamanda kendisi bir mutantmış. Wolverine tabi böyle olunca şok yaşıyor. Emma hemen olayı çözüp bilgilendiriyor Wolverine'i. Diğer mutantlar da Sinister'ın yanındaydı. Onların yeteneklerini de kendisinde birleştirip aktaracak bir yol bulmuştur. O sayede teleport olmuştur diye söylüyor. Wolverine kırmızının yerini yeniden tespit etmiş, pençelerini çıkartmış, önüne geleni doğraya doğraya kırmızıya doğru gidiyor. Yanına gelip bitirici hamleyi tam yapacak, kırmızı tekrar ışınlanıyor. Wolverine şimdi nereye gitti diye etrafına bakıyor. Bir yandan da üzerindeki asit yaraları iyileşmeye başlamış. Kırmızı Xenomorph ise Hisaki Ichiki'nin zırhının içerisine ışınlanmış. Kızı yakaladığı gibi kafatasını patlatıp orada öldürüyor. Sonra da zırhı kırıp içinden çıkıyor. Hareketleri tam Mr. Sinister gibi. Sinir bozucu gülümsemesi falan birebir aynı, öyle söyleyeyim. Hık demiş burnundan düşmüş derler ya, aynı o şekilde. Neyse devam edelim. Kırmızı'nın bu hareketinden sonra T'Challa Alien'ları öldürmek için nükleer planına geri dönmeye karar veriyor. Ancak bu defa da Carol Danvers durduruyor onu. İlk başta Banner'ı falan bırakmıştı ya, onun pişmanlığını yaşıyor. Aynı şeyi tekrar yapmayacağım deyip Alien'lara tek başına saldırıya geçiyor. Bedenindeki bütün enerjiyi orada kullanıp her şeyi patlatıp yakıp yıkacak ve tam da düşündüğü şeyleri gerçekleştiriyor orada. Black Panther tarafı da merak içerisinde, işe yaradı mı, ne oldu diye soruyorlar birbirlerine ve o anda ölmüş olan Xenomorph'ların cesetlerinin içerisinden kırmızı Xenomorph tekrar yükseliyor. Herif zarar görmemek için Colossus'un gücünü kullanmış orada. Sinister gerçekten bütün mutantların güçlerini harmanlayıp aktarabilmeyi başarmış ve normal birisine değil Xenomorph'a aktarmış bunu. Wakandalı eleman aman yarabbi diyor. T'Challa'da bunlardan çok fazla var. Ayrıca şu elemanı durduramayız. Hadi geri çekiliyoruz diye söylüyor. Kırmızı eline ateş açarken Azari geri çekilme ve yapılması gereken yeni işleri adamlarına anlatıyor. Ve tam o sırada arkasından tıpkı kırmızı Xenomorph gibi büyük ancak siyah renkte başka bir Xenomorph çıkıyor. Bu Xenomorph'u ilk gördüğümde heh dedim. Tamam, insanlar artık yok oldu. Ancak öyle değilmiş. Şöyle ki bir gün öncesinde Iron Man ve Örümcek Adam Xenomorph'ların arasından kurtulmaya çalışıyordu ya. Iron Man zırhı Manifold'un portalına ait bir enerji sinyali tespit etmiş. Miles'a diyor ki Carol Danvers muhtemelen kaçtı, biz de kaçalım artık. Çıkış planında Tony enerjisinin büyük kısmıyla çevreyi şoklayacak. Geri sayım yaparken Miles'ın örümcek hisleri bir tetikleniyor orada. Mr. Stark arkanıza bakın diyemeden Xenomorph kuyruğunu mızrak gibi kullanarak Tony'nin göğsünü deliyor. Ancak bu saldırı Tony'nin geri sayımını durdurmuyor. Geniş bir alanda büyük bir patlama yaşanıyor orada. Etrafta alien falan kalmamış. Miles da havaya uçuyordu orada normalde ama ağlarıyla bir şeylere tutunarak kurtulabilmeyi başarmış. Tony'nin halini görünce kelimeler boğazında düğümleniyor onun. Tony zaten her şeyin farkında.
Miles'ın göğsündeki simbiyota yapman gerekeni biliyorsun değil mi diye soruyor ve simbiyot facehugger Tony'ye sarılıp ondan bir Predator çıkartıyor ortaya. Hani Tony'nin cesedinin yanında bir facehugger görmüştük ya. Ölmüş olan o facehugger hikayenin başında Miles'a sarılmış olan facehugger'mış. Venom ortaya çıkıp Miles'ı kurtarmıştı ya. Şimdi o facehugger Tony'den yeni bir Xenomorph üretti ve bu Xenomorph simbiyotla birleşerek yeni bir tür daha ortaya çıkardı. Olaylar Tony ve Miles tarafında bu şekilde ilerlemiş. Bu konuşmalar yapılırken de Wakanda tarafı bir yandan mutant Xenomorph'la bir yandan da yeni gelen dalgayla savaşıyor. Kırmızının mutant ve baş edemedikleri tek Xenomorph olduğunu söyleyince de Venom Xenomorph ya da Venomorph diyeyim, bu defa ben deneyeyim diye söylüyor. Kırmızı tam bir Wakandalı'ya atlayacağı zaman Venom kırmızıyı havada yakalayıp saldırmaya başlıyor. Hatta Venomorph kırmızının yanağındaki bir parçayı koparıyor. Kırmızı da Venomorph'un arkasına ışınlanıp tek yumrukla Venomorph'un içinden geçiyor. Venomorph ilk başta acı içerisinde ancak Venom'un sağladığı iyileşme faktörü ve simbiyot yapısı sayesinde kırmızıyı pişman edecek bir hamle yapıyor orada. İyileşirken önce kırmızının ellerini kendi içerisinde kilitliyor, daha sonra onu kendi içine çekerek vücudunun içerisine giriyor ve içerisinde tıpkı Ant-Man'in Thanos'a yapmasını istediğimiz şey gibi kendi yapısını tekrar oluşturup kırmızı Xenomorph'u patlatıyor. Diğerleri ise bu olayı izlemekten başka hiçbir şey yapamıyor orada. Bir türün alfası ölünce de diğer bütün Xenomorph'lar kaçmaya başlıyor. Ve asıl soru da orada soruluyor. Şimdi ne olacak? Bir ay sonrasına gidiliyor o anda. Emma'dan Venomorph'a kadar hepsi beraber ekrana bakıyorlar. Ekranda da engineer'lar, insanlar, Xenomorph'lar falan var. Xenomorph hakkında yorum yapıyorlar. Pislikler her şeyi tüketti, biz de artık kara deliğe doğru sürükleniyoruz diye söylüyorlar. Wolverine de Tony'nin miğferini almış, oradaki mesajı dinletiyor ekibe. Tony'nin söylediği cümleler gayet güzel bence ama özetle şunu anlatmaya çalışıyor orada. Ben ölümle yüzleşmek istemediğim için hayatım boyunca bir şeyler üretmeye çalıştım. Şimdi de her şeyi yakıp yıkan, her şeyi yok eden bir varlıkla karşılaştık. Tam olarak zıttımdı benim diye söylüyor. Eğer bu mesajı dinliyorsanız ben zaten ölmüşümdür. Ama sizden şunu istiyorum. İntikam alın. Bu pislikleri durdurmak için ölen kardeşlerimizin, yok olan gezegenlerimizin intikamını alın. Ve eğer zahmet olmazsa biraz da benim için intikam alın diyor. Evet, hikaye de bu şekilde tamamlanıyor aslında. Benim bu hikayede farklı bir beklentim daha vardı. O da mutantlardan güç elde etmiş Xenomorph'lar ortaya çıkar da belki mutant Xenomorph takımı görürüz diye düşünmüştüm. Hatta belki mutantlarla o Xenomorph'lar kapışır, güzel bir fight döner diye düşünüyordum. Ancak Sinister'ın yaptığı bütün güçleri tek bir yerde birleştirme olayı da tabii ki sağlam bir işçilik. Burada kara deliğe giderken hani öleceklerine dair bir mesaj veriyorlar gibi ama bu tip iki farklı franchise'ın beraber yaptığı işte kimse kendi ürününü kaybetmesini istemez. Sanırım o yüzden herkesi ya öldürüyorlar ya da barışçıl bir yöntem oluyor. Neyse, bu serinin tam versiyonunu da tekrardan yükleyeceğim kanala, onu da söylemiş olayım. Hikaye de bitti. Sonraki serimizde ya da videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.